Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün e, G T A'yı sonunda bitirebildim dün akşam. E, ana görevlerini, hikaye görevlerini ve biraz araba alışverişi yaptım. Görmüş olduğunuz gibi burada e, Adder'imiz var. Pegasus miydi? Pegasus der miydi? Öyle bir şeydi. Şurada çitamız var. Diğer Entity e, X, e, X F böyle bir araba daha vardı. Onu ya, e, yolda bıraktım. Şimdi şu Adder'le biraz bir gezinti yapalım. Bugün serbest takılacağız ve ayrıca araba modifiye edeceğiz. Araba modifiye etmek benim önceliğim. Sizler için bir arabacık daha alacağım. Ne alsam karar veremedim. Daha önceden birkaç tane araba denemiştim. Çok kötü olanlar vardı. Şu Adder'i de modifiye ettim. Hayır. Hayır. Neyse. O arada arkadaşlar, bu arada nasıl alınacağını bilmiyorsanız ilk önce sizin bir garaja ihtiyacınız var. Benim garajlarım en ucuz garajlar otuz binlikler. otuz binlik garajlarım e, var her karakterde. Her karaktere zaten oyunu bitirince bir tane garaj alma yeri geliyor. Her karakteri alabiliyorsunuz. Şimdi benim önceden aldığım şeyleri göstereceğim. Videodan önce. Şimdi arkadaşlar şunu alamadım. Yani canım istemedi. Bunu aldım. Şu ve şunu aldım, şu ikisini. Sonra şuradan bir tane tank aldım. Bir de Buzzard aldım. İkisini almıştım. Ondan sonra başka başka bir şey almadım. Şu arabalardan aldım işte biraz farklı karakterlerle. Bıraktığım araba da buydu. Entity X F. Ne modifiye etsek? Güzel modifiye edilen bir arabada. Şimdi şu yani işte pek güzel modifiye edilmiyor açıkçası. Adder yani biraz güzel. Şöyle normal şey yapalım bakalım arabalara. Bakalım burada neler varmış. Ee, şu araba güzel modifiye ediliyor diye biliyorum. Şu ikisini mi şey yapsam o ikisini de alabilirim. Buradakiler kötü. Ben o ikisini alacağım. Yukarı çıkalım. Yok ya, ben bu şu ikisini alacağım. Şu ve şu. Şöyle göstereyim. Ne renk gelsin? Siyah gelsin. Evet. Gelelim. Pegassi Infernus. O araba yolda çok görülüyor ya. Bunu satın almaya bile gerek yok. Yani buna bu parayı vermeye de gerek yok. Pegassi Vaka çok az var ama. Pegassi Vaka ama hızlı bir araba da değil. Dandik bir araba. Ben almıştım. Yani verdiğiniz paraya değmiyor açıkçası. Şimdi biraz gezinelim. Evet, geldi arabalar hemen garaja.
İnşallah bu Adder'i koymaya yer vardır. Öyle aldık ama. Adder'i koyamazsak fena. Adder de arkadaşlar öyle ucuz bir araba değil kendisi. <laughs> bir milyon gördünüz orada da. Şimdi Adder hızlı bir araba. Güzel bir araba. Enter the garage. Bakalım bakalım nelerle karşılaşacağız. Yeni arabalar nasıl arabalar. Şimdi şu araba gelmiş. Diğeri daha gelmemiş galiba. Şu da güzel bir araba çıta. Bunu da modifiye edeceğiz. Bu da modifiyesi sade duruyor. üç tane araba modifiye edeceğiz bu bölümde. Şuna binelim bakalım. İlk bu araba. Güzel duruyor yani. Şekil bir araba gibi duruyor. Sizin düşünceniz ne bilmiyorum. Selam ben. Ben işaretlerim, aklımda tutamıyorum yerlerini. Şöyle basalım buradan. Şu anda çok hızlı bir araba gibi değil, böyle sakin, daha sakin yani hızlanıyor ama daha sakin bir araba. Bu arada arkadaşlar ben bu Xbox bu şeyi G T A'yı Xbox üzerinden oynuyorum şu anda. Gayet akıcı gidiyor Xbox üç yüz altmış E'ye göre. Bayağı akıcı oynanıyor oyun yani şey donma kasma yok. Eğer siz de yani bir oyun konsolu arıyorsanız diğer işte PlayStation dörtler, Xbox One'lar falan onun gibi pahalı olmasını, olmamasını istiyorsanız e, ikinci el de alabilirsiniz. İkinci el dokuz yüz liraya bulabilirsiniz. beş yüze satan olur. Değişik şeyler. Yeni gelen e, yerlere bakın. Yeni gelen ilanlara. E, ondan sonra nasıl desem, eğer sıfır almak istiyorsanız temiz, o zaman da bin beş yüz müydü? bin iki yüz lira mıydı? Öyle bir şeydi herhalde, bin iki yüz. Diğer bir sürü oyun var içinde. Hepsini takır takır çalıştırıyor. Benimki şey ama şu anda e, JTAG'li. O yüzden e, bir dakika, şuna şunun arasındaki farkı merak ediyorum. Hmm, şu geliyor. İyi, alalım bakalım. JTAG'li olduğu için arkadaşlar bazı şeyler biraz e, ol, olmuyor. Bakın şu egzoza askeri yazdık ama. Yani bu daha iyi. Ondan sonra öyle yani bazı işte internete bağlayamadım. Daha nasıl bağlandığını bilmiyorum. Onunla deneyeceğim. Bağlarsam onun videoları da gelecek, G T A şey videoları. Krom bu arabaya yakışmadı. G T A Online videoları gelecek. İşte öyle olacak. Mat renkler.
Bunun rengi güzel gibi aslında. Metaliklere gelelim. Bu renk de cafcaflı durdu be. Üstün cilasını seçelim bir de. Blazer red. Bunlar red olmaz zaten. Ha bir dakika dur. Hot pink. Bu da olmasın. Salmon pink. Salmon diye bir tane görev vardı. Gold nasıl duruyor? Gold güzel durdu. Hafif bir parlama veriyor. Tam gold güzel. Secondary color'ı varmış bunun. Ha, şuraların rengi. Buralar ne renk olsun? <laughs> Şöyle yapalım buraları. Skirts, etek de ekleyelim bakalım. Spoiler ekleyelim. Ne olur ne olmaz. Araba yere yapışsın. Bunu da yapalım. Turbo da verelim. Ne olur ne olmaz. Wheel type. Wheel type. Sport tabii ki de. Şuradan şu güzel gibi duruyor bak. Şu aynı. Wheel color. Arabaya ne renk gider? Bu renk hiç gitmedi. Hot pink bu da gitmedi. Red diyelim. Red güzel oldu. Wheel accessories. Bunları da alalım. Red tire smoke da yaptık. Windows, limo hiç kimse görmesin bizi ve araba modifiyesi tamamdır. Güzel bir araba gibi duruyor şu anda. Şu motoru güzel duruyor. Şöyle bakalım. Araba hızlanmış, hızlanmış. Gittik çarptık arabayı. Şimdi hemen bir sonraki arabamıza geçelim. Bir daha bir garaj işaretleyeyim. Aslında işaretlememe pek de gerek var ya. Hatırlayamam şimdi yolu. Karıştırmayayım. Araba biraz şekil duruyor böyle, pek hız yapmıyor ama araba çok şekil duruyor şu anda. Tank falan onları da göstereceğim. Şu yol kısımlarını böyle hafif hızlandıracağım. Hızlandırmayacağım da bazı yerlerini keseceğim. Böyle çok uzun olmasın diye. Özellikle tanka giderken uzakta o. Şöyle iyicene basalım gaza. Uf, daldık. Enter the garage.
Eskiden televizyondan çekiyordum <laughs> videoları. Fakir gibi, şimdi monitörden çekiyorum artık. Evet, bu arabamız gelmiş bulunmakta. Gelmiş bulunmakta ne ya? Bunu biraz vurduk. Şöyle şuraya da geç. Hemen şu arabanın da bir modifiyesini yapalım. Şurayı bir daha bir işaretleyelim. Basalım. Bu arabayla çok hız yapmıyor şu anda. Yani hız yapmıyor gibi duruyor. Buradan dön. Bakalım modifiye ettikten sonra ne olacak? Ee, arabayı vurduk. O kadar dikkat ettim. Trevor abiyle. Geldik, vurduk. Lan oğlum, Allah'ın goldu. Hop. Araba çok kayıyor bir kere ya. Biri çarpsın, araba kaymaktan ölüyor. Biraz daha hızlanalım. Hızlanalım, hızlanalım. Right. Tankı nasıl alacağınızı da göstereceğim. Tank sadece bir defa alabiliyorsunuz ve tankınız patlasa da geri gelebiliyor. Onları da detay olarak göstereceğim. Küfretme. Şöyle arabanın bir tekerlek patladı galiba. Gir şuraya. Şimdi şu arabaya bir armor koyalım. <laughs> Arabayı bayağı vuruyorum. Çok değişik gidiyor. Evet, on yedi tane şeyimiz varmış. yüzde yüz brakes, race brakes, bodywork. Bu ne? Yani şu üç yüz elli dolar öyle mi? Şu. Olsun, o da olsun. <laughs> Güzel durdu. Bakalım biraz daha. Şöyle ikilisinden olsun. Engine. Bunu zaten fly. Exhaust. Yok, bunun kendi egzosu güzel. Ses çıkmıyor ama olsun. Ses sıkıntısı var. Primer color chrome. İğrenç. Klasiklerden. Matlardan. Renk yapalım buraya. Uçuk açık bir renk yapalım. Hadi bu renk olsun. Metal mat. Tamam. Roll change. Tabii ki de bu, tabii ki de olsun. Bakayım. Hop, yanlışlıkla çıktım, pardon. Bir daha gireyim hemen. Hop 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 hop. Bir daha geldim. Araba geri geri girdi. Nasıl düzeldi orada?
Lan ne yaptım? Yine yüz lira kilitledi bak. Şimdi devam edelim. Role change dedik. Spoiler ekleyeceğiz. Hayvani <laughs> bir spoiler olsun. Süspansiyon araba yerde. Yarış şey olsun. Turbosu olsun. Wheels, wheel type. Sonra neymiş ya? Neyse, bunun kendi jantı güzel. Wheel accessories. Yellow tire smoke. Evet. Windows Limo. Evet. Bunu da yaptık. Güzel duruyor bu arabada. Bakalım şimdi bir testini yapalım eve giderken. Garaja giderken ev demişim. Ve yine hızlı duruyor. Şöyle dönelim. Hiç çarpmak istemiyorum şu anda bu arabayı. Ama araba durmuyor ki yerinde. Ice cream challenge çalın. Ice cream challenge. Ay. Çok bir şey olmadı çizik olarak. Şuradan dönelim. Bu arada arkadaşlar Kasım tatilindeyiz. O yüzden daha çok video atabileceğim. G T A videosu ve e, farklı videolar daha dahil. En çok G T A gelir ama büyük ihtimalle bu aralar G T A'ya sardım. Evet, şimdi son olarak bir çıtayı şey yapacağız. Çıtayı yapmayacağım aslında ya, vazgeçtim çıtayı yapmaktan. Şöyle şu arabamızı alalım. Bu arabayla gitmeyi çok seviyorum. Çok güzel. Şu arkadaki şeyi de yapabilsem. Ona da bir nasıl desem spoiler ver, yapabilsem daha güzel durur. Şimdi şuradan gelelim. Şu hangarın oraya bir gidelim. Tabii siz görmeyeceksiniz buraları. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, şu anda hangarımıza geldik. Şöyle arabayı şuraya çekeyim. Ay lan, niye atladın oğlum? Neyse. Şimdi orada bir uçak var. Bu benim ilgilendiğim şey değil. Rhino tank. Gelsin baba. Görmüş olduğunuz gibi tank burada. Aslında uçaklarım da vardı. Nedense çıkmadı şimdi. Şöyle şu tarafa doğru gidelim.
Şuradan da bir helikopter değiştirelim. Buradan buz, boz, bozurt muydu? Buzurt muydu? Ama bunları ben satın aldım. Niye gözükmüyor? Demek ki oyun olarak kaydetmemiş. Kaydetmeden çıkmıştım. O zaman şuradan hemen bir boz, bo, buzurt, buzurt. Neyse artık. Telaffuz edemiyorum onu. Buzzard mı? Aynen. Buzzard. Şunu şöyle alalım iki milyona. Evet. Şunlar zırhlı araç mı acaba? Şunu işte şu zırhlı araç galiba. Emin değilim. Şu Atlas'a girelim. Ben şu helikopter çok güzeldir ama almayacağım. Mevercik. Ne kadar değişik bir isim. Mevercik. Şuradan gidelim. Ankara. Da, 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 da. Tankımıza binelim. Tank üç milyon e, dolar arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şöyle görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Şöyle bir tane sıkalım. Evet. Hop. Patladı mı? Evet. Hop. Patladı mı? Evet. Önüme geçene bir bomba. Önüme <laughs> geçene bir bomba. Gel sen de. Ah sen patlatamadım. Gel şöyle. Hop bir daha almadım. Sen de. Hadi bakalım. Bir polis bir durun be. Bir video çektirmediniz ha. Hile kodlu ezberimde polisleri kapatmak için. Girelim. Şimdi size bunun patlayınca geri geldiğini söylemiştim. Biraz bombalamam gerekiyor ama. Çünkü bu tank olduğu için kolay kolay patlamaz diye düşünüyorum. Şöyle şu tekerleği de atalım. Şöyle şuraya da atalım. Şuraya da atalım. on iki tane kaldı, hadi on olsun bari. Hatta şu ucuna tutturabilir miyim acaba? Hadi. Aha vallahi tutturduk. Şimdi biraz uzaklaşayım. Şöyle yapalım. Evet, tank patladı. Görmüş olduğunuz üzere kül oldu. Buna artık binilmez. Söndürsün şu itfaiyeciler. Sağ olun. Söndürdüğünüz için.
Ya ama uğraşıyorsunuz ha. Sizin şu tank yok muydu, şey tankı? Şuradaki su şeyini getirin buraya, fış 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 yapın, söner zaten. Niye onunla uğraşıyorsunuz? Neyse, ben tankı göstereyim. Buraya geri geliyoruz. Tabi tank daha şey yok olmadı ama kalıntısı bakalım olacak mı? Biyo tank. Evet diyoruz. Gelir birazdan. Ve görmüş olduğunuz üzere patlayan araç geri geldi. Bunu yapmak için herhangi bir şeye ihtiyacımız yok. Sadece e, bu tankı alırsak yetiyor. Pahalı bir şey olduğu için direkt geliyor efendim. Şöyle. Bir de araba ezme testini de yapacağız. Şöyle, tabii ben kendi arabalarımı ezmeyeceğim. Yoldaki arabaları ezeceğim. Mesela adam ezme testi. Adamı yerle bir etti. Şöyle girelim. Bam. Patladı mı? Patlasın o zaman. Şöyle dümdüz gidelim biz buradan. Hadi hatta polislerle biraz savaşalım. Gel. Ezeyim mi seni? Ezeyim mi seni? Ezeceğim. Ezemedim. Yüksek bir arabasın sen. Polis niye gelmiyor? Polis gelmesini isteyince gelmez, istemeyince gelir. Bu ne biçim iş arkadaş? Hadi gelsene polis. Şunlar benim bir ezdiler, bir ezdiler. Patla. Patla. Şu treni patlatmayı çok isterdim. Aha polis. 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 Patla bakalım. Polis. Bütün polisler gelsin. Sen mi bana? Sen misin bana karşı? Sen de gel. Sen de patla. Patlatamadım. Patla bakalım. Adeta terör estiriyoruz. Nerede, arkamda da birisi var. Siz de patlayın. Oğlum tank var. Tank tank. Helikopter mi geliyor? Patlasın. Çok zevkli bu tank ya. Buna terör estirmek efsane bir şey. Tavsiye ederim hepinize. Oyunu oynayanlara. Oynamayanlar da artık arkadaşlarıyla arkadaşlarına giderse, orada oynarsa. Tank efsane bir şey. Gel. Gel bu bana. Sen ölmedin mi orada? Tamam, öldün artık. Sorun yok. Derdi, derdi yok.
Şurada bir helikopter var. Işık tutma benim gözüme. Herkes biliyor benim ışık sevmediğimi. Patla. Acaba ne yapıyorsunuz orada? Allah Allah, tanka kafa tutuyorlar artık. Hadi, hadi gelin lan, hadi gelin. Ne oldu? Ne oldu? Hep askeriye mi kullanacak tankı? Ne oldu? Bana vermeyecektiniz bunu. Bunu satmayacaktınız arkadaşım. Satmayacaktınız. Satmayacaktınız. Tank satılacak şey mi? Allah Allah. Bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar seni, bas gaza. Valla herkesi patlatıyorum ha. yediden yetmişe. Aa, nasıl patlamadın sen? Şimdi patlarsın. Sen de patla. O beş yıldız. Tankı getirin. Tankla kapışacağım. Tank getirin. Bana tank getirin. Tank istiyorum. Tank getirin bana. Banka soygunu da getiriyordun, getiriyordunuz tankı. Burada kaç tane memur şehit oldu. Bir tank getirmediniz. Böyle mi yani vatandaşlık? Böyle mi koruma? Böyle mi dayanışma? Bu mu yani? Bütün askeriyenin gücü bu mu? Araba mı sadece? Araba, helikopter mi bütün askeriyenin gücü? Helikopterden de bu zırt falan da değil. Bu mu, bu mudur yani? Size mi emanet ettik biz canımızı? Hadi. Size sen nasıl ayakta kaldın acaba? Öf, minnak minnak her yerden gelmek geliyorsunuz ha. Bitmek bilmediniz vallahi. Ha, helikopter. Ne olur bir tank indirin şuraya. Tank getirin. Tank bekliyorum. Şu anda ölümsüz gibi bir şeyim. üç bin liraya ölümsüzlük time. Etrafı terör estiriyoruz. Etrafta. Çat diye bir tane vururum. Sana da vururum. E sana da vururum. Hepinize yetecek kadar vururum, merak etmeyin. Sen de patla helikopter. Sen de patla araba. Sen de patla. Sen de patla. Her şey patlasın. Patlayın ulan. Patlayın ulan. Sen de gidebilirsin. Sen de patla. Sen de. Herkes patlasın. Çok eğlenceli ya. Her şeyi patlatmak, patlatmak. Mermi de bitmiyor. Vur vurabildiğin kadar. Şöyle biraz yer değiştireyim.
Seni ezeceğim A T V'li. Ya ezeceğim mi patlatacağım? Patlatacağım. Patladın mı? Patlamadın mı? Patla. Patlasana ulan. Patlamadı A T V. Ha, siz geldiniz mi? Hoş geldiniz. Hayır, tankı patlattım. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.